Beyefendi, şimdi buraya gelen misafiriniz doğal işçisiniz. Kimler geliyor genelde?
Vallahi şimdi yurt dışından, şehrimizden, diğer şehirlerden misafirlerimiz geliyor. Doğayla iç içe yaşıyorduk. Fakat buradaki manzara bizi üzdü.
Evet. Gelen misafirleriniz bu pislikler için ne diyorlar?
Gerçekten çok ayıpladılar. Yani yetkililere tabii ki bilgi verdik. Yani dilekçelerim de var. Fakat hiçbir önlem alınmadı. Ben sadece bu kısmı park yeri olarak değerlendirdiklerini söyledi yetkililer. Bunun park yeri olan bir yerde konteyner ya da bir lavabo şekli bir yer olması gerekiyor.
Evet.
Fakat bunu yapılmadı. Önemsemediler. Fakat tabiatı bozuyoruz bu şekilde. Bunun önüne geçilmesi için buraya bir bariyer ya da bir set yapılmasını yetkililerden çok kere rica ettim. Fakat şu ana kadar hiçbir işlem yapılmadı. Şu an hani gördüğünüz gibi burada hani lavabo ihtiyacını görenler, tuvalet ihtiyacını görenler pet şişeye tuvaletini yapıp atmış durumdalar. Bu utanç bir tablosudur yani bunu bilmiyorum, yetkililer gelip bir şekilde önlemini alsınlar.
Efendim, bunu karayollarına mı ilettiniz bu konuyu?
Bunu karayollarına ilettim. Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'ne ilettim. Valiliğimize ilettim. Fakat hiçbir şekilde gelip de yardım eden olmadı. Yani bu şekilde bunu önlemeye çalışan bir yetkili olmadı. Ve her gün de buradan karayollarının görevli arkadaşlar geçiyor. Sabah Susurluk tarafına, akşam 4 ile 5 arası Balıkesir tarafına geçiyor. Bak bu pisliği de görüyorlar, bu rezaleti görüyorlar fakat hiçbir önlem de almıyorlar.